Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ee, dün akşam e, Padok T V'de çıktık. Ee, Adana yarışlarının, bugünkü Adana yarışlarının yorumlarını yaptık. İzleyenler, e, izlemeyenler oradan izleyebilirler. YouTube'da Padok T V'den e, Adana tahminlerimizi görebilirler. İstanbul tahminlerini de kendi kanalımdan vermek istedim. Uzun süredir kanalımda video çekmiyordum. Ee, evet, sekiz koşulu bir İstanbul programı var. Ee, ilk koşuya baktığımızda yani iki numara Aras'ın Aslanı ve beş numara Oppenheimer arasında görünen bir yarış gibi. Aras'ın Aslanı biraz daha çok hoşuma gitti ama onun sadece tek bir yarış gördüğünü görüyoruz. Oppenheimer'ın biraz daha kondisyonu ilerlemiş olabilir. iki beş mantıklı burada. İkinci koşuya geldiğimizde yani üç numara Blue Shark'tan iyi bir yarış bekliyorum. iki numara Proteus da fena değil. Borrego da boş bir at değil. üç iki bir şeklinde bir sıralamam olabilir. Geldik altılıya. Evet, ilk ayak denk atlar bir arada. Yani birçok tahminci ve yorumcu da aynı fikirdedir. Atlar her an için birbirlerini geçebilirler. beş numara ille de sürmeli. Son yarışta biraz dışarılarda kaldı. Bugün kilosu daha uygun. altı numara Baba Zaman yine kilosu uygun. Bir Torantay ağır kilo ama son yarışta güzel kazandı. iki numara Singapur önde yalnız kaçacak gibi görünüyor. Belki Çığ Rüzgarı biraz yakın takip edebilir onu. dört numaralı Çığ Rüzgarı Singapur'dan sonra e, ve dokuz numaralı Abone de fazla startta kalmasa uygun kilosuyla Nevzat'la bir sürpriz yapabilir. beş altı bir iki dört dokuz benim sıralamam. Gün ikinci ayağı en zor yarış. E, kim gelse şaşırmayacağım türden bir yarış. E, bana göre ben hepsi dedim ama sıralama verecek olursam dört numara Passion Runner, altı numaralı September, sekiz numaralı Adal, bir numaralı Higeps, beş numaralı Erden Grey, yedi numaralı Soylu Yağmur, dokuz numaralı Kupaj, on numaralı Princess Grace ve iki numaralı Heva'da yazılabilir. dört, altı, sekiz, bir, beş, yedi, dokuz, on ve iki yani hepsi ekürlerden birini yazmadık. Geldik günün üçüncü ayağına. Yani açıkçası burada e, gönül rahatlığıyla bir numara Akfilozofu sizlere tek olarak tavsiye etmek istiyorum. Bana göre bu gruptan daha kaliteli bir at. Avantajı erken önlere gelebilen bir at. E, son yarışında e, hem biraz arası vardı hem de öndeki o bir çelik çok inatçı bir at. Biliyorsunuz değişik bir Kaysberg. Onu bir türlü atlayamayınca sonlarda temposu düştü. E, o yüzden dördüncü kaldı ama o, o grupta yani o, o gün o bir çelik olmasa o yarışı bile kazanırdı bence. O at inatçı, gücü biraz da şişti. Bu kez Mehmet Kaya uyanıktır. Hemen önlere iki üç konumlanacaktır. E, Hulki'nin liderliği alacağı yarışta iki üç gidip düzlükte hamlesini yapacaktır. Bence bu rakiplerini geçer. Benim bankomdur. İkili için oynamak isteyen olursa altı İsfahan üç Kral Batur'u değerlendirebilirsiniz.
Geldik günün altıncı koşusuna. iki numara Cebe Alp'in son Antalya sentetik yarışını çok beğendim. Bugün de iyi bir yarış bekliyorum. Ee, iyi bir yarış yapacak. Kürşat Yılmaz iyi idare edebilirse, mücadeleci de bir at. Ee, mücadele ederse edeceğine inanıyorum. Bu yarışı kazanabilir. İlk ciddi rakibi son yarışı çok iyi olan dört numara Cebe Bey. Ee, bu iki at daha önde olsa da bu beş numara Düldül Ankara'dan geliyor. Baktığımızda önde onu yani Müravi rahatsız edebilir gerçi. Ateştay rahatsız edebilir. Eğer iki üç giderse veyahut da kimse rahatsız etmezse Düldül de ters bir yarış yapabilir diye düşünüyorum. iki dört beş benim sıralamam. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde üç numara Full Moon bence bu gruptan daha üstün bir at. Hem Ankara'dan geliyor. Bu atın gösterdiği performans hiç fena değil. iki start çekmiş. Sentetiği de yapacaktır diye düşünüyorum. Bir Tizbey yavrusu Mehmet Kaya çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. iki de gidebiliyor. E, sallı bir at, iri bir at. E, ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek rakibi bence bir numara Altan'dır. E, üç ve bir şeklinde sizlere tavsiye ediyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde zor bir yarış bence. Bir numara Ali Kon arası olsa da bu grubu geçebilecek kapasitede bir at. Hazırlıkları gayet iyi. Ben beğendim. Nevzat Avcı ile en şanslı at. iki numara North Shield e, sentetikte fena koşmuyor. dört Sound of Heart startta kalmazsa iyi bir yarış yapabilir. Enes Bozdağ'la beş Always My Way bir türlü kazanamıyor. Eninde sonunda kazanacak o gün bugün mü bilmiyorum. Bu sekiz numara King Ranger son yarışta dikkatimi çekti. İdman da iyi görünüyor. Farklı bir yarış yapabilir ve yine e, birkaç yarıştır e, dillerde dolanan ama kazanamayan dokuz numara Sharp King'i de yazacağım arkadaşlar. bir, iki, dört, beş, sekiz ve dokuz arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi İstanbul tahminlerini kendi kanalımızdan, Adana tahminlerini de Padok T V'den yayınladık. Padok T V'den izleyebilirsiniz Adana tahminlerimizi. Hepinize bol şanslar. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, bol şans.